Tesla ile başlayalım öyleyse.
Şimdi baktığımız zaman araç satışlarının kötü gittiğini zaten konuşmuştuk daha önceki programımızda da. Özellikle Elon Musk'ın görevlerin algı konusunda aslında bir ters bir etki yarattığını gördük ki kendisi geçen sene geçmiş dönemlerde demokratların kahramanı gibi ortaya çıkmışken bir anda Cumhuriyetçi Parti ile kendini şey yapıp birleştirip ciddi manada politik bir tepki aldı. Son aslında bilanço dönemine girerken de kimsenin işte Tesla'dan çok güzel bir bilanço beklentisi yoktu ya da iyi bir rehberlik beklentisi yoktu ama herkesin söylediği şey şuydu. Artık Elon Musk'ın kendini hükümet kanadında uzaklaştırarak tekrardan Tesla'ya adayacağına dair ciddi bir açıklama beklentisi vardı. Ki yatırımcı toplantısında Musk'ın konumu da buna çok yakın bir şekilde oldu. Ki baktığımızda işte çok ertelenen işte semi-truck'ın ki 2019 herhalde piyasaya sürülmesi planlanıyordu. İşte Nevada tarafında yıllık 50 bin kapasiteli bir fabrikada 2025 sonunda haberler de düştü. Bunlar olumlu değerlendirilebilir çünkü hani Tesla'nın özellikle araç modelleri konusunda biraz geri ve şey kaldığından bahsetmiştik daha önce. Yine de baktığımızda yani araç işinden çok belki de Tesla'yı elindeki ileri teknolojilerle birlikte bir teknoloji şirketi olarak değerlendirmeye devam etmek gerekir diye düşünüyorum. Elektrikli araç pazarı her ne kadar yüksek rekabetli bir alan olsa da Tesla'nın bu teknoloji alanındaki know-how'ı önümüzdeki dönemde yine olumlu fiyatlamaların başlamasına sebep olabilir. Şapkadan tavşan çıkarma potansiyeline sahip bir şirket gerçekten. Bir yandan Tesla yatırımcılarının ben biraz momentum yatırımcıları olduğunu düşünüyorum. Gerçekten grafik üzerinden alım satım yapmayı seviyorlar. Ve çoğu zaman da hani burada karlı bir şekilde ayrılabiliyorlar pozisyonlarından. Tekniğin güzel çalıştığı bir hisse senedi. Baktığımız zaman da bu gelişmelerin etkisiyle bu 220 yatay desteğinden 3 kez yukarı yönlü bir hareket yaptığını gördük. Son 2-3 günlük kapanış itibariyle düşen trendini kırmış bir yapı var. RSI göstergesini koydum. Benim buradaki pozitif uyumsuzluklar genelde hoşuma gider ki mevcut yapıda da aslında bu üçlü dibin RSI göstergesinde bir pozitif uyumsuzlukla karşılaştığını görüyoruz. Yani buradaki dip görüntüsü 291 dolar üzerindeki kapanışların sürmesiyle aslında yukarı yönlü hedeflerin oluşmasını sağlayabilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla 291 üzerinde kalıcılık sürdükçe yani 320, 340 hedeflerine doğru kısa vadeli pozisyonlar denenebilir diye düşünüyorum. Yalnızca burada şeye dikkat etmek gerekir. Hem 50 günlük ortalama hem işte 200 günlük ortalama bu 280-271 aralığına sıkışmış durumda. Dolayısıyla 271-272 bölgesinin altında tekrardan 220'lere doğru bir geri çekilme oluşabileceğini yatırımcıların aklında tutması gerekir diye düşünüyorum.
günlerden geçiyoruz. Her ne kadar son günlerde beklentilerin biraz daha normalleşmesiyle aslında eski S&P 500 tadında böyle günlük daha kısa hareketlerin olduğu, yönün biraz daha net olduğu bir piyasaya geçsek de haber akışlarının etkisiyle tekrardan piyasanın hızlanmayacağını öngöremeyiz diye düşünmekteyim.
Peki Alphabet'e geçiyor muyuz şimdi? Sıradaki Alphabet mi?
Geçelim.
Hadi geçelim Alphabet'e. Tesla ile ilgili çünkü soru yok burada izleyicilerimizden benim gördüğüm. Dolayısıyla Alphabet'le devam edebiliriz.
Sıradaki Amazon olsun istersen. Senin de ilgini çeken bir konu.
Olur.
Dünkü haberler değil mi?
Evet.
Enteresandı bayağı. Sen ne düşündün bu Trump ve Bezos arasındaki atışmadan?
Evet, çok enteresan. Yani savaş açıyor olmasa bir şekilde kendine bir tane değirmen seçiyor. Sonra o değirmenlere karşı savaşıyor. Savaşırken işte illaki bazı çimenler eziliyor. Sonra birileri düşükten topluyor. Benim gördüğüm bu Ali. Yani oradaki herhangi bir özneyi çıkartabilirsin.
Gerçekten.
Daha doğrusu özne hep sabit. Herhangi bir sujeyi çıkarabilirsin oradan ama sonuç ben bunu görüyorum. Bilmiyorum sen ne görüyorsun, bize sen söyleyeceksin.
Ya benzer şekilde çok sert bir tepki geldi aslında. Amazon'un yapmaya çalıştığı şey de kendi sistemine aslında oluşabilecek gümrük vergileriyle ilgili bir ek bilgilendirme eklemek. Ki bunu aslında Amazon Prime gibi hani tüketiciye yönelik bir tarafta yapmayı düşünmediklerine dair hızlı bir açıklamayla belki geri vites olarak değerlendirebiliriz. Belki de gerçekten planları buydu, bilmek zor. Ama hemen Trump'tan çok sert bir hamle geldikten sonra Bezos da hemen açıklamasını yaptı. Yani bizim böyle bir planımız yok. İşte gümrük vergilerinin tüketicilerine ne kadar yansıdığını açık bir şekilde <laughs> göstermeyi düşünmüyoruz dedi açıkçası. Sonra da Trump'ta herhalde kardeşim Bezos açıklamasını duyduk günün ilerleyen saatlerinde. Baktığımız zaman yani Amazon çok beğendiğimiz bir şirket. Hem web hizmetleri tarafında hem perakende tarafında çok iyi. Şu an tabii ileriye dönük beklentilerle değerlendirdiğimizde 30 forward FK ile işlem görüyor. Bu biraz hani çok da ucuz olmadığına işaret edebilir ama Amazon'un geçmiş tarihsel çarpanlarıyla değerlendirdiğimizde aslında normallere yakın bir yerde seyrettiğini söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Yalnızca tabii gümrük vergilerinden birebir etkilenebilecek şirketler arasında sayılıyor. Çünkü Amazon'da satılan ürünlerin birçoğu işte oradaki satıcıların bazıları bunları Çin'den ithal ediyorlardı. Şimdi zaten bahsettik yani Çin ve ABD arasındaki ticaret hacminde ciddi bir düşüş var. Bu da Amazon'daki satışları, buradaki Amazon'un payını etkileyebilecek potansiyele sahip. Fiyatlamalar da zaten aşağı yukarı bu endişeleri işaret eder boyutta. Yani her ne kadar işte trend dibinden iyi bir tepki gelmiş olsa da aslında yani 240 %65 düşüşünün herhalde yalnızca %30'unu kadar geri alabildi. Birçok diğer hisseyle karşılaştırdığımızda daha konservatif bir yükseliş olarak değerlendirebiliriz. Tamamen gümrük vergileri bu şirkete ne kadar Alakalı aslında. Dün de dediğin gibi haber akışından sonra %2, %3 kadar aşağıda başladı seansa ama sonraki daha olumlu haber akışlarıyla birlikte daha pozitif bir yerde tamamlandı. Yani herhalde 188 üzerinde işte yukarıda 50 günlük ve 200 günlük ortalamalara kadar bir yükseliş gerçekleştirebilir. Bunlar herhalde 195 civarından geçiyor 200 günlük ortalaması. Bayağı da kritik bir destek direnç bölgesi olarak görev yapıyor. Ya ben burada biraz daha herhalde işlem yapacak olsam bu gümrük vergileriyle ilgili özellikle Çin ve ABD arasındaki meselenin biraz daha çözüme kavuşmasını bekler. 200 günlük ortalamanın üstünde de net kapanışlar görmeye başlarsam işte 195-200 seviyesinin üstünde oradan yeni pozisyon almayı tercih edebilirim. Veyahut da bir geri çekilme olursa 165 civarından kısa stoplu olarak, hani 166 stoplu olarak daha uygun bir maliyet almayı da deneyebilirim piyasa koşullarına göre diye düşünüyorum açıkçası.
Evet, Amazon'la ilgili başka neler söylemiş izleyicilerimiz, ona bir bakalım istersen. Peki, o kadar çok altın var ki altın talebinin arasından ayıklamaya çalışıyorum, öyle söyleyeyim. Amazon'un maliyetlerini artırabilir küresel enflasyon ve tedarik zinciri kesintileri bence demiş Tunç Bey. Amazon'un Çin tarifesi nedeniyle mevcut stratejik uyumları, örneğin Hindistan ve Güneydoğu Asya'daki yatırımları avantaj sağlayabilir demiş. Bulut hizmet sağlayıcısı olduğunu da hatırlatmış bize. Yorumu böyle ekleyeceğim bir şey var mı? Yoksa istersen geçelim artık Alphabet tarafına.
Ya Hindistan meselesi enteresan aslında. Mesela bu pandemi döneminde Çin'de üretim yapmak çok zordu hatırlarsak. Dolayısıyla şirketler Çin'e olan maruziyetlerini geçen senelerde bir miktar azaltmaya çalıştılar. İşte Apple'ın hala en büyük tedarikçisi Çinli Foxconn ama bir süredir aslında Hindistan tarafında da yatırım tarafındaki maruziyetini azaltarak yine ucuz bir üretim bölgesi olarak değerlendirilebilecek bir coğrafyada üsler kurmaya başlamıştı. Şimdi bu Hindistan'la ABD arasında ticaret anlaşması yakın olduğundan oradaki fiyatlamalarda aslında Apple'a bir miktar olumlu yansıdı ama Çin'den hala mal gelip gidemiyor olması, burada işte elektronik ve işte çip gibi ürünlerin vergilendirmesinde nasıl bir gelişme olacağına dair belirsizliğin sürmesi bir miktar daha kafaları karıştıracak gibi duruyor önümüzdeki günlerde. Google'a geçebiliriz buradan sonra da.
Geçelim. Bakalım ne varmış orada Google tarafında.
Bunu geçen programda uzun uzun konuşmuştuk aslında. Ben o günden beri Google'la ilgili bayağı rapor da okudum. Hani herkes birkaç senaryo paylaşmaya özen gösteriyor benim geçen yayında yapmaya çalıştığım gibi. Çünkü tüketim tarafından her ne kadar işte hizmet sunucusu olarak bir miktar dayanıklı kalabilecek gibi gözükse de İşte Çin tarafı, Çinli şirketler veya işte Temu gibi perakende şirketleri tarafından geliyor olması, belki de %20, %30'unun perakende şirketleri tarafından yapılıyor olması, olası bir ekonomik yavaşlamada, olası bir durgunlukta Google'ın da karlarını baskılayabilir endişesini oluşturuyor. Baktığımız zaman işte aşağı yukarı 17 forward FK ile muhteşem yedili arasında aslında en hani çarpanlar açısından uygun şirketlerden biri olarak değerlendirilebilir. Güzel bir bilanço getirdi geçtiğimiz günlerde. Yani baktığımızda yıldan yıla herhalde %50'ye yakın bir artışla hisse başına 2.81 dolarlık bir kazanç vardı. Güçlü ve beklenti üstü bir kazançtı. Hasılat da %12 büyümüştü ki tamam geçen dönemlere göre hafif bir yavaşlama olarak değerlendirilebilir ama bu ölçekteki bir şirketin hala %12, %15 bandında büyüyor olmasını negatif değerlendiremeyiz diye düşünüyorum açıkçası. Yani şirketin en büyük iş kolu reklam segmenti. Orada da ki bu beklentilerin üzerinde bir artış olarak değerlendirilebiliriz. Piyasanın medyan beklentileri %8, %9 civarındaydı. Hani burada reklam gelirinin %10 büyümüş olması hoş. Tabii ki reklam gelirlerine dair endişelerden az önce bahsettik. Onu akılda tutmaya gerekiyor. Bulut geliri %28 büyümüştü. Bu da güzel bir rakam ama bu taraftaki faaliyet karı da yine yüksek karla katkıda bulundu diyebiliriz. Bence buradaki en önemli nokta biraz piyasayı ve Nvidia üzerinden de düşünecek olursak şirketin daha önce açıkladığı bu 75 milyar civarındaki sermaye harcaması rehberliğini geri çekmemiş olması piyasadaki beklentiler değişmesine rağmen. Yani aslında veri merkezi tarafına, bulut iş kolu tarafına, yani yapay zeka tarafına ciddi bir yatırım yapmayı sürdürmeyi planlıyor şirket. Bu da aslında şu tarz bir olumlu havada değerlendirilebilir. Yani şirketin gerçekten önümüzdeki döneme dair beklentileri kötüleşmiş olsa belki de buradaki yatırımlarını de hamleler beklenebilirdi. Buradaki yani ciddi manadaki harcama rehberliğini sürdürüyor olması olumlu değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Ki yani bu çeyrekte herhalde 17 milyar dolar bir harcama yapmıştı yine bu bahsettiğimiz işte bulut altyapısı vesaire tarafına. Buna rağmen herhalde serbest nakit akışı hala 19 milyar dolar civarındaydı çeyreklik manada. Bu da aslında şirketin ne kadar sağlam bir bilanço olduğunun işareti olarak değerlendirilebilir. Tabii ki yani ciddi bir geri çekilme oldu. 210'lardan işte 140'lara kadar çok ciddi manada bir geri çekilme ve bizim işte herhalde 2023'ün başından başlattığımız trend çizgisinin de altındayız şu anda. Yani 146 bölgesi çok kritik bir destek. Yani biz 2024'ün başındaki fiyatlamalara geri dönmüş olduk bu şekilde. Ben bu grafiğe baktığımda açıkçası 168-170 bölgesini kritik olarak görüyorum. Hem o bölgenin üstüne çıkıldığında böyle bir ters omuz baş omuz Boş böyle yükselişe yönelik bir görüntü oluşabilir. Hem de aslında hem 200 günlük ortalama direncinin hem de bu aşağı kırdığımız yükselen trendin içine geri dönmüş olacağız bu şekilde. Bu da tekrardan yukarı yönlü fiyatlamaları kuvvetlendirecek, yukarı momentumun kazanılmasını sağlayacak bir alan olur. Yine de herhalde yani 155 civarının altındaki fiyatlamalarda tekrardan 146'ya bir geri çekilme olabileceğini, piyasanın koşullarına, işte volatilitenin sürmesine bağlı olarak onu da göz önünde bulundurmak lazım. Yani aslında herhalde uygun seviyelerden uzak bir görüntüsü yok diyebiliriz. Piyasa koşullarına bağlı olarak yani benim açıkçası hani elimde başka muhteşem yedili hisseleri olsa bununla değiştirir miyim diye düşünebileceğim bir yerde duruyor diyebilirim.
Peki bir kenara koyuyorum bunu böyle. Her an gözümden düşebilir, daha iyisini bulduğumda diyorsun. Doğru mu anlıyorum?
Yok aslında elimde farklı bir muhteşem yedili hissesi varsa Google'la değiştirsem mi diye düşünebilirim diyorum bulunduğumuz yer itibariyle.
Google'la değiştirebilsem mi?
Bana biraz daha çekici geliyor çarpanlar açısından.
Okey.